Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce 28 Aralık 2021 tarihinde bir tane video çekmiştim ve videonun kapağında gördüğünüz gibi son bölüm yazıyordu. Bu video Clash Mini ile ilgiliydi. Clash Mini Global'e çıkana kadar yeni bir video çekmeyeceğimden bahsetmiştim. Ama eğer videoya 3000'den fazla like gelirse ara ara da olsa video çekebileceğimi söylemiştim Clash Mini için ve siz 3300 like attınız. Bugünkü videomuzda Clash Mini'de çok büyük bir çılgınlık yapacağız. Çok uzun bir mini pass yolu var ve mini pass'i satın alacağız. Bütün ödülleri birlikte toplayacağız. Çıkanlara inanamayacaksınız. Hemen o meşhur arayüzümüze geçelim arkadaşlar. İlk olarak günlük ödül veriyor. Siz de eğer oynuyorsanız buradan zaten topluyorsunuzdur. Şu anda maalesef Türkiye'de henüz oyun yok. Türkiye'ye gelirse zaten çok aktif bir şekilde videolarını da paylaşmayı düşünüyorum. Şu an sadece işte Kanada, Finlandiya falan gibi bazı ülkelerde oynanabiliyor. Öncelikle şuradaki günlük ödülümüzü alalım ve evet gayet güzel bedavadan bir ödül aldık. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şey çok enteresan. Bakın şurada bir tane mini pass yolu var ve mini pass yolu 90 kademeden oluşuyor ki bu 90 kademeyi tamamlamak gerçekten çok çok zor. Brawl Pass yolundan çok daha zor ilerlediğini söyleyebilirim ve ben bunu gördüğünüz gibi son seviyeye kadar getirdim. Sağ taraftaki ödüllerin hepsini aldım çünkü hani kasmak için mecburen bir miktar oradaki kutuları açmam gerekiyordu ama soldakilerin hiçbirisini açmadım. Şimdi mini pass'i birlikte alacağız. Tek tuşla bütün ödülleri toplayacağız. İnanılmaz şeyler gelecek. Şuraya geliyorum. Mini pass'e tıklıyorum. 13.99 karşılığında mini pass'i aktif hale getire tıkladım ve şu anda sanıyorum satın alma işlemini yaptık mı acaba? Evet arkadaşlar, şu anda satın alma işleminiz başarılı dedi. Kanada dolarıyla aldım ben bunu, yani o hesaba Kanada hesabından işte içine dolar yüklemek falan gerçekten çok zahmetli bir iş. O yüzden siz de aşağıdan bu emeğe karşılık bir tane like atın arkadaşlar. Yine 3000 like'tan fazla gelirse Clash Mini videolarını ara ara da olsa devam ettireceğim. Hemen OK'ye basıyoruz arkadaşlar ve şu anda evet gördüğünüz gibi Mini Pass yolu açılınca yalnız böyle bir ışık oldu yolun üstüne. Çok çok güzel oldu. Şimdi bir dakika bir şeye bakmak istiyorum. Şuradan mesela böyle tek tek açabiliyorum galiba. Şuradan mesela bir tane daha açayım. Şimdi ben tek tek açmayacağım arkadaşlar. Collect all yapacağım. Collect all'a basınca bütün ödülleri tek bir seferde alıyor galiba. Şuradan mesela bir tane daha açalım. Burada ağırlıklı olarak arkadaşlar Hero Fragment deniyor. Yani o hero'ları yükseltilebileceği parçalar veriyor mini pass içerisinde. Oyunda bir miniler var, bir de hero'lar var. Hero'ları yükseltseniz de sonraki sezonlara yine o yükseltmeleriniz kalıyor. Ama minilerinizi yükseltirseniz minilerinizin yükseltmesi gidiyor. Daha doğrusu siz seçiyorsunuz. Minilerimin yükseltmesi karşılığında bana kristal coin diye bir şey ver diyorsunuz ki onu demek çok mantıklı çünkü bedava kostüm falan alınıyor. O yüzden miniler sezonun sonunda sıfırlanıyor gibi düşünelim. Ama hero'lar hiçbir zaman sıfırlanmıyor. Bu arada yeni bir de güncelleme gelecek Clash Mini'ye. Artık hangi hero ve hangi mini'yi yükseltmek istediğimizi falan da kendimiz seçebileceğiz. Tamamen random gelmeyecek. Neyse ben şimdi Collect All'a bir basacağım arkadaşlar ve şuradan bütün hepsini tek seferde toplayacağım. Şu anda yaklaşık 14-15 dolarlık, yani yaklaşık 250 liralık falan mini pass'i tek seferde açıyorum. Bakalım ne verecek.
Hemen tıkladım. 86 yazdı yalnız. 86 diyor abi. 86 inanılmaz bir şey. Neyse basalım. Evet, 25 tane bundan verdi. Güzel. Devam. O bayağı bir şey verecek abi. Böyle tek tek veriyor. Tamam. 10. Çok güzel. Daha önce burada bir şey çıkıyor. Özel bir şey mi? Bu ne? Aa, Bedtime Royal Ghost. Kostümü de çıktı. Çok güzel. Demek ki mini pass yolunun içinde varmış. Ben de diyorum öyle bir anda şey yapan patlayan ne acaba? Kostüm olduğunu unutmuşum. Hemen devam edelim. 20 elmas falan. Elmasa baksana abi. Olsun. Oyu 25 tane yapma be abi. 4 tane kaldı. Şaka mı? Bir 4 tane daha yok mu? Bitti. Evet, bunları verdi arkadaşlar. Toplam 61 tane, 239 tane, 128, 86 bayağı sağlam şeyler verdi arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika abi, minilerden şu bir tane kostüm almıştık ya, bak kostümü göstereceğim size. Şuna tıkla. Bak kostümümüz şu arkadaşlar. Uykucu bir şeymiş, böyle değişik bir hayalet kostümümüz oldu. Şimdi benim kullandığım şuydu arkadaşlar. Buna benim 3 tane daha bir yerden bulmam lazım. Şurada 25 elmas karşılığında alabiliyorum. Onu alabilirim aslında. Bakın kristal coinlerle de bu arada şunları alabiliyoruz arkadaşlar kostüm olarak. Bunlar da çok çok güzel ve 800 karşılığında alınıyor. Ben şu anda hatta bu videonun hatırına şunu da alacağım. Magic Archer, büyülü okçu. Çünkü bunu çok çok kullanıyorum. Hemen bunu da alalım birlikte. Bunu da videoya saklamak istemiştim. Çok güzel bir kart gerçekten. Şimdi göstereceğim zaten ve kostümünü de almak istiyordum. Hemen şuradan bir de şu şeyi, şunu alacağım abi. Çünkü bunu 7 seviye yapmam lazım. 25 elmas karşılığında bunu da aldım ve şimdi hemen önce şuradan kullandığım bunu bir üst seviyeye yükseltelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir iki tane maç yapmak istiyorum ama önce bir şöyle desteği tanıtacağım. Şimdi şuradaki kartlara bir bakalım. Bakın bu benim Hero'm ve bu tank bir karakter. Bunun temel özelliği İskelet Kral. Bunun temel özelliği öldüğü zaman bir kere daha canlanıyor. Kartları çok basit halde anlatacağım ama her bir mininin 3 tane farklı özelliği var. Yani her kartın aslında 3 farklı özelliği var ama ben en temel özelliklerinden bahsedeceğim. Şuradaki okçu arkadaşlar, bu okçu da en arkadaki, yani size en uzak olan karakterlere ateş ediyor. Şurada bir tane mızraklı goblinimiz var arkadaşlar. Bu da bir tane çötenk diye bir mızrak atıyor ve karşısında vurduğu ilk rakibe çok sağlam bir hasar veriyor. Bir tane burada buz büyücümüz var. Buz büyücüsü hem biraz hasar veriyor hem de esas özelliği karşıdaki rakiplerin vuruş hızını falan yavaşlatıyor. Tamamen buzla donduruyor gibi düşünebiliriz. Yine büyülü okçu var dediğim gibi en favori karakterlerimden bir tanesi arkadaşlar. İnanılmaz fazla hasar veriyor. Hem görünmez oluyor hem üçlü ok atıyor hem daha hızlı ok atıyor falan. Yani inanılmaz. Şimdi zaten göstereceğim. Bir de son kart olarak madenci var. Madenci de karşı tarafa doğru yerden kazıyor, gidiyor ve karşı taraftaki rakiplere vuruyor. Bu arada şu anda ben 1696 kupadayım arkadaşlar ve şöyle göstermek istiyorum size. Mesela en fazla 1000'e baktığımız zaman, yani ilk 1000'e baktığımız zaman maksimum 4000 var.
2200 kupayla falan ilk 1000'e girebiliyorsunuz ve ben 1700 kupa seviyesindeyim. Yani gayet iyi bir kupa seviyesi. Evet, bir tane maça girdik arkadaşlar. Şimdi şuradaki elektrik sizin alt taraftaki mananızı dolduruyor. Şimdi burada mutlaka mızraklı goblin kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü mızraklı goblin, şöyle koyalım bunu da. Direkt olarak karşının elektriğini ateş edeceksin. Oraya birini koyacak muhtemelen, yani çok açık hedef, o yüzden. Hatta mızraklı goblini burada ben mutlaka bir seviyede yükseltiyorum ki artı hasar da versin. Oraya koyacağı belli, garanti veriyor. Tamam, şimdi şu tarafı alabilseydik güzel olurdu ama sanıyorum alamadık arkadaşlar. Evet, orayı aldık mı? Alamadık. Aldık orayı ama okçunun yanına giderse ve dönerse olabilir. Hadi. Hadi bir tane daha vur. İşte bu. Son saniye. O elektriği kullanamıyorsa o zaman bir anlamı da yok aslında. Şunu şöyle koy abi. Şuradan bir tane daha şöyle koyalım. Tamam, bunu böyle mi yapalım? Ne yapalım abi? Böyle yapalım. Bunu böyle yapsam. Dur ya. 3 seviye yaptım abi. Hadi bakalım. 3 seviye yaptım. Çünkü o elektriği kullanmıyor ya. Boşa atıyoruz onu. Bak gene mesela kullanmadı. Gene boşa atacağıma en azından direkt olarak okçuyu kullanayım dedim. 3 seviye okçum var arkadaşlar. Bak 3 seviye okçu nasıl atıyor? Şu an görünmez bir de. Gördünüz mü? <laughs> İnanılmaz. Onu 3 seviye yaptığınız zaman bayağı sağlam iş yapıyor. Bak şu anda mesela çok rahat bir şekilde tokatladık. Şimdi bunun yanına diğer şeylerle de biraz güçlendirebilirim. Mesela ne verebilirim? Şuradan bir tane madenci verebilirim abi. Biraz şey yapsın. Şuradan iki tane rakibe vurması için bir tane okçuya verdim. Bir tane de hadi buz büyücüsü yapayım. Buradan buz büyücüsü yapayım. Bir dakika, bunu buradan alıyorum abi. Şöyle yapayım. Şunu da böyle yapıyorum. Elektriği hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü elektriği o da vurmaya çalışıyor. Aha, o da boşa gitti. Ben de boşa gittim. Oo, çok güzel vuruyorum yalnız. Of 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 of, tam ortada, inanılmaz. İşte bütün rakiplere birden vuruyor bir de abi. 3 seviye olduğu zaman çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi rakibi dağıtmış olduk. Evet, X Chameleon diye bir arkadaş geldi. Ben bu arkadaşı tanıyorum bu arada. Bu arkadaş çünkü sürekli karşılaştığımız arkadaşlardan birisi. Şunu buraya koymam lazım. Zaten artık burası hani ilk 1500 oyuncu, 1200, 1300 oyuncu falan olduğu için sürekli aynı arkadaşlar işte. Destesi bana çok ters bir deste arkadaşlar. Bunu yenemeyebilirim ama inşallah yenerim diyelim. Çünkü full healer bu. Benim hasarım yetmiyor buna genelde. Bak sürekli birbirini iyileştiriyor. Ve maalesef böyle bir döngüye giriyor. Hadi oğlum. Hadi vur ona, tamam güzel. Şunu da alabilirsek. Şuna da vur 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 vur. Vur ona, vur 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 vur. Tamam, aldık galiba, aldık aldık aldık, tamam. Değişik bir şeyler deneyeceğim. Şuradan mümkün oldukça. Şu madenciye çok ihtiyacım yok ama madenci yerine buradan bir tane şey alayım abi. Bunu böyle koyalım gene. Bunu buraya koyalım abi.
Şöyle bir şey yaptım. Bakalım, bilmiyorum abi ne yaptım hiç bilmiyorum. Abi hepsi soldaymış, yapma ya. Tamam güzel. Güzel, iyi kurtardık ama işte bu bir yerden sonra döngüye giriyor ya, bak bak bak. Hadi şu arka tarafı bir alsanız var ya ne tatlı olacak abi. Arkaya arkaya arkaya. Arkaya vur. Düz vur düz vur düz vur düz vur vur. Al orayı, al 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 al. Hadi abi bak, bunu mutlaka almamız lazım. Bunu mutlaka almamız lazım. Sakın kaçırmayın çocuklar. Tamam aldık. Aldık. Tamam süper. Çok iyi yakaladım. Gerçekten iyi yakaladım. Bana inanılmaz anti bir destesi var yani adamın, öyle söyleyeyim ama. Şuradan bir tane daha şuna ver. Bunu şöyle yapsak. Bunu böyle yapacağım abi ya. Bunu kullanmak istiyorum çünkü. Ah biraz geri alacaktım. Bir de şeyi alamadım. Bir iki iksirim kalmış boşta. Dostum yapma ya. İki iksirim boşta kalmış ya. Allah kahretmesin ya. Abi çok yanlış oynadım be. Gitti bu maç. Dur neyse, bir tane daha şeyimiz var, hakkımız var. Ya işte bu döngüye giriyor ya. Bu döngü beni delirtiyor abi ya. Vallahi delirtiyor. Baksana. Durmadan birbirini iyileştiren bir şey ya takım. Şuraya baksana abi. Ya öyle bir hale geliyor ki son maçta sabaha kadar oynasam birbirini iyileştire iyileştire şey yapıyor yani adam. Saçma biraz ama maalesef. Dur bir dakika, şunu şöyle yapacağım. Mecburum. Bunu böyle yapacağım şimdi. Bir saniye, şunu da böyle yapalım. Sonra bir de bunu da şöyle yapalım o zaman, tamam. Şöyle. Şöyle inşallah artık tutturabiliriz abi. Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Tamam, şu anda şu prensi hızlıca alın. Hızlıca alın. Hadi abi. Hadi güzel hasar, güzel hasar, güzel hasar. Lütfen güzel hasar çıkartın abi. Şu adamı yenmek için şu an tek şansım, hadi. Hadi. Alıyor muyuz? Abi ben bu adamı gerçekten yani çok uzun zamandır 2-3 maç yaptıysak bir tane anca kazanmışımdır. O maçta bu maç oldu. Çünkü çok anti bir destesi var ama bu maçı da kazanmayı başardık. Efsane oldu gerçekten. Türkiye Sports isminde bir tane de klanımız var arkadaşlar. Şu anda dolu ama buraya da gelebilirsiniz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi aşağıdan mutlaka like atın. Eğer 3000 like'dan fazla gelirse ara sıra da olsa, yani çok sık olmaz ama ara sıra Clash Mini videoları da gelecek. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.